Göreceğiz bundan sonra böyle.
İstanbul'daki Can Sakılı Hastanesi'ne para lazım.
Kırmızı ışıkta geçen yayalara an itibariyle şu anda 196 lira para cezası uygulanıyor. 15 gün içerisinde ödeyen şahıslara ise %25 indirim sağlanıyor.
Bugün 10 Kasım.
Ücreti. Erken öderseniz 15 gün içinde ödeyebilirsiniz. %25 indirimle ödersiniz. Var mı işte?
Ben görmüyor gözüm diyorum.
Daha önce böyle bir uygulamayla karşılaştınız.
Yok ya.